Adalet Bakanı Recep Tayyip Erdoğan bu işi biliyor. Ne kadar pisliğe bulaşan varsa onları bir üst makama getirerek susun diyor. Süleyman Soylu bu ülkede çetelere, kapkaççılara, bütün suçlamalardan Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma açılması gerekiyor. Üstelik de Sedat Peker ne söylediyse hepsi çıktı. Yani Sedat Peker'e suç örgütü liderine mi inanıyorsunuz diyenler bugün suç örgütleriyle ortak oldukları Süleyman Soylu başta olmak üzere kokain ticaretleri, eroin ticaretleri, her türlü pis ilişkiler ortaya çıktı. Bu Ali Yerlikaya'yı her gün tweetini okuduğumda Süleyman Soylu'ya beddua etmekten başka bir şey aklımdan gelmiyor ya. Adamın her işi pislikmiş. Ne dedi bu Süleyman Soylu? 100 kişinin altına düşürdüm PKK'lı sayısını dedi. Bu Ali Yerlikaya geldi geleli 1000 kişi öldürdü abi. Ne dedi Süleyman Soylu? Bu memlekette dedi 2021 yılı uçacağız. Amerika'yı, İngiltere'yi, Almanya'yı bize kıskandıracağız dedi. Ali Yerlikaya'nın operasyonuna baktığımda uçmuşuz ya. Batı'nın ne kadar şerefsizi varsa bize gelmiş ya.